Nehir Vera, bugün neredeyiz?
Ladenburg.
Nehir Vera, bugün neredeyiz? Nehir Vera, bugün neredeyiz?
Ladenburg.
Evet, bugün Ladenburg'dayız. Ladenburg neresi? Ladenburg, Heidelberg ve Mannheim'a 10'ar kilometre uzakta. Her iki şehrin de arasında kalmış Almanya'nın en eski şehirlerinden bir tanesi. Ladenburg, Neckar Nehri'nin kıyısında ve buranın bereketli toprakları üzerine kurulmuş, geçimin çoğunluğunu da tarımla elde eden bir şehir. Ladenburg, ünlü isimlere de ev sahipliği yapmış bir şehir. 1906 yılından 1929 yılına kadar, yani hayatını kaybettiği yıla kadar dünyada otomobili icat eden ilk kişi Carl Benz burada yaşadı. Şu an Karlbenz'in kendi mülkünde bulunuyoruz. Şu arkamda görmüş olduğunuz ev Carl Benz'in yaşamış olduğu ev. İçinde bulunduğumuz yerde onun bahçesi. İşte tam şurada Carl Benz'in garaj olarak kullandığı, aynı zamanda çalışma odasının yer aldığı bir yapı bulunmakta. Burada görülen binalar Mercedes-Benz'in ilk üretildiği yerlerden birisi. 1899 yılında üretime başlanan bu bina daha sonraki yıllarda Mercedes-Benz Müzesi olarak hizmet vermiş. Günümüzde ise Mercedes Müzesi Stuttgart'a taşınmış durumda.
Evet, Doktor Carl Benz ve eşi Bertha Benz'in yaşadığı ev burası. Bugünkü adıyla Benz Villa. 1905 yılında 48.500 Alman markına eşi Bertha Benz tarafından satın alınmış. Burası aslında bir çiftlik olarak tasarlanmış. Şehrin surlarının hemen dışında kalan bu yapı 1877 yılında Vogel ailesi tarafından bir başka kullanıcıya satılmış. 1905 yılında ise Bertha Benz evin yerini beğenerek burayı almaya karar vermiş.
Şu an evinin girişindeyiz. İşte burası.
Evet, Carl Benz 1929 yılında vefat edene kadar eşi ve çocuklarıyla birlikte bu evde yaşıyor. Eşi Bertha Benz de en az Carl Benz kadar önemli bir isim. Çünkü dünya tarihinde bir otomobille ilk kez uzun yolculuk yapan kişi kendisi. Bertha Benz eşinin ölümünden sonra burada yaşamaya devam ediyor. Ta ki 1944 yılında o da hayatını kaybedinceye kadar. Evin hikayesi bununla bitmiyor. Bertha Benz hayatını kaybettikten sonra ev başkalarına satılıyor. Ancak 1969 yılında Benz Company evi satın alarak burayı bir müze haline getiriyor. Evet, şu an şehrin surlarından içeri girdik ve eski şehirdeyiz. Ladenburg çok eski bir şehir olduğunu söylemiştik. Milattan önce 3000 yılında kurulmasına rağmen Keltler tarafından uzunca bir süre idare ediliyorlar. Milattan sonra 40 yılında Romalıların eline geçiyorlar. Uzun yıllar Keltlere ev sahipliği yapan Ladenburg, İsa'dan sonra 40 yılında Romalı İmparator Trajan tarafından ele geçiriliyor. Milattan sonra 68 yılında burası bir şehir statüsüne yükseltiliyor ve o günden sonra Romalıların en uç noktalarından bir tanesi haline geliyor.
Ladenburg çok eski bir şehir olduğu için Avrupa'nın önemli siyasi olaylarında da rol sahibi. Örneğin 1648 yılında sonuçlanmış 30 Yıl Savaşları'nda burası önemli bir savaş alanı haline geliyor. Fransız İhtilali'nden sonra 1799 yılında Birinci Koalisyon Savaşları'nda da ev sahipliği yapan bir bölge haline geliyor. Napolyon'un Avrupa siyasi haritasını değiştirmesiyle birlikte burası önemli bir merkez haline geliyor. Baden Krallığı'nın eline geçen şehir 1849 Baden devrimi esnasında da yine önemli merkezlerden birisi haline geliyor. Şehrin kaderini değiştiren olaylardan bir tanesi ise burasının bir başkent haline gelmesiyle yaşanıyor. Daha önce Worms'taki prensliğe bağlı olarak işlev gösteren Ladenburg, Worms halkının kendi prenslerini istememesi sonucunda prensin Ladenburg'a taşınmasıyla bir başkent konumuna yükseliyor.
Haydi gelip de şimdi şehri görelim.
Daha önce buraya geldiğimizde korona yasakları vardı ve etrafta neredeyse hiç kimse yoktu. Bugün tekrar geldiğimizde her yerin canlanmış olduğunu görüyoruz.
Bu meydanda 17. yüzyıldan sonra yapılmış neredeyse hiçbir şey yok. Arkamda görünen şu iki bina her ikisi de 1598 yılında inşa edilmiş.